Arkadaşlar, motosiklet eldiveni zorunlu ekipman kategorisine girdi. Hocalar, hacılar, herkes video çekti. Tabii motorum olarak biz de çekeceğiz. Konuyu bir de bizden dinleyin bakalım. Şu etikete bakıyorlar. K P bir sertifikasına bakıyorlar. Aslında uzun adı da E N on üç beş yüz doksan dört diye geçiyor. Ama şu etiket aslında elli kuruş. Yani ne demek istiyorum? Çok fazla sahtesi var. Size aslında bir eldivenin gerçekten C E'si var mı yok mu ya da sahte mi, onu nasıl kontrol edeceğinizi anlatacağım. R S T, Furygan gibi markaların en altına indiğiniz zaman Declaration diye bir bölüm var arkadaşlar. C E Declaration. C E Declaration'da mesela şu eldiveni seçtiniz. Girdiğiniz zaman hangi üçüncü kuruluş tarafından, test kuruluşu tarafından test edilmiş ve sertifikalanmış onu görebiliyorsunuz. O kuruma mail attığınız zaman sertifikanın aslını ya da e, sertifikanın geçerliliğini bile teyit edebiliyorsunuz. Yani ne zaman biteceği bile. Çünkü bunlar süreli veriliyor. Bizim polisler şu anda sadece etikete bakıyorlar. Tabii ki yani polisten korunmak için etiket şart. Parmaksız bir eldiven almayın. İyi bir ürün alın. Ama gerçekten düşüncede koruyacağınız C E'li bir ürün istiyorsanız R S T gibi, Furygan gibi, Motoruma'daki eldivenler gibi sertifikalarını test edip orijinallerini kontrol edebileceğiniz eldivenler tabii ki Motoruma'da fazlasıyla var. Gelip deneyerek her zaman alabilirsiniz. Görüşmek üzere.